Merhaba sevgili boğalar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Ben boğa burcu arkadaşlarımı çok ama çok seviyorum. Bunu da biliyorsunuz zaten. Her videomda bunu söylüyorum. O yüzden arkadaşlar en çok sizlerden beğeni ve takip bekliyorum. Oldu mu bir tanelerim? Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarım. Evet arkadaşlar, özel bakım isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Ben sizlere bugün pozitif enerjilerle geldim. İnşallah sizler de pozitif enerjilerle dolusunuzdur. Haydi bakalım, Boğa burcu abonelerimi niyet aldım ve inşallah güzel şeyler çıkar falınızda diyerek başlamak istiyorum. Haydi bakalım başlayalım. Boğa burcu abonelerimi niyet aldım. Güzel şeylerin çıkmasını diliyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar falımız biraz zorlandı açılmakta. Haydi bir de içine bakalım. Evet arkadaşlar, fincanımız içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Aslında falınız güzel gözüküyor. Ama sanki böyle bir karanlıktan sonra aydınlığa çıkış var arkadaşlar. Haydi bakalım. Ama güzel arkadaşlar falınız. Şuradan başlıyorum. Ben görüyorum. Her zamanki gibi ilk gördüğüm şeylerden başlamak istiyorum. Boğa burcu arkadaşlarım, bir tanelerim, canlarım. İlk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. Boğa burcu arkadaşlarım diyor ki bana, ya Betüş, ben bir düzen arayışı içerisindeyim diyor. Yani bu demek oluyor ki hayatlarında bir düzen arıyorlar bugünlerde. Çünkü sanki dağılmış bir hayat var. O dağılmış hayatı toplamaya çalışıyorlar gibi. İnsanlardan fazlasıyla yorulduklarını söylüyorlar gibi bana. Çünkü şöyle bir şey var gördüğüm falınızda. Ben herkese güvendim ama sonucu hüsran oldu. Ve herkese yetiştim, kendi hayatıma geç kaldım der gibi. Merhamet ettim, insanlara yardım ettim ama hep kendime geç kaldım. Çünkü hep onlarla uğraştım. Geçmişimden bir türlü kurtulamadım. Bu da beni aşağıya çekti. Artık ben anımı yaşamak ve geleceğe bakmak istiyorum der gibisiniz. Bundan dolayı da sanki dağılmış hayatınızı toplamaya çalışıyor ve düzen arayışına geçmiş gibi duruyorsunuz. Bugünlerde şunu yapabilirsiniz. Falımız bunu söylüyor çünkü. Diyor ki bugünlerde boğa burçları kendi hayatını toparlayacak, bir düzen kuracak. Çünkü hayalleri var, hedefleri var, onlara odaklanmışlar. Artık kimseye tınlamayacaklar. Çünkü artık ben, ben, ben diyecekler gibi duruyorsunuz arkadaşlar.
Neden diye sorarsanız da gerçekten çok yorulmuşsunuz. İnsanlara verdiğiniz değerlerden yorulmuşsunuz. Kendinize geç kaldığınızdan yorulmuşsunuz. Yani sanki bir şeyleri kaçırdım diyorsunuz. Hani derler ya, yaşım geçti artık işte ne yaptım ki kendim için? Hep başkaları için koştum der gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Yani merak etmeyin, hayatınızda yeni bir düzen, yeni başlangıçlar, güzel bir hayat bekliyor sizlere. Çünkü sizler adımlarınızı atmışsınız. Yani bunu öncesinde planlamışsınız ve şimdi de o adımları atılacak arkadaşlar. Çok güzel çıkmış orası. Çünkü artık gördüğüm kadarıyla Boğa burcu arkadaşlarım kendi değerlerini anlamışlar. Çünkü bana burada da diyorlar ki bak Betüş diyorlar, benim artık kendimden başka kimseye güvenim kalmadı. Şöyle bir durum var. Özgüveninizi bile insanlardan dolayı kaybetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki kendime olan güvenimi de kaybettim bu insanlar yüzünden. Yani o yüzden değişmek istiyorsunuz. Değişecek misiniz? Evet, fazlasıyla değişeceksiniz. Hem iç olarak değişiyorsunuz hem de dış görünüş olarak kendinize yenilikler yapacaksınız arkadaşlar. Bu çok güzel. Yani anlayacağınız sizler günlük hayatlarınızda birçok şeyi değiştireceksiniz. Hem içinize ruhsal durumunuzu iyileştireceksiniz hem de dışınıza çok fazla önem vereceksiniz. Yani kılık, kıyafet gibi, saçınız, başınız gibi kendinize bir takım yenilikler yapmayı da düşünüyorsunuz. Çünkü artık yeni bir hayata adım atmak istiyorum demişsiniz. Hayalleriniz, hedefleriniz çok güzel. Belki bir rüya görmüş olabilirsiniz öncesinde. O rüya da size yol gösterici olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü orada bir rüya görme işaretleri de var. Bir farkındalık yaşanmış, bir uyanış yaşanmış. Artık hayatımı toplayacağım demişsiniz ve toplayacaksınız da. Neden diye baktığımda şu bölüme diyor ki, yani diyor Boğa burcu arkadaşlarım diyor sağlık sorunları çok fazla uğraştılar. Ve artık bu sağlık sorunlarının nedenini strese bağladılar diyor. Çünkü kendimi bu kadar eziyet ettim yeter der gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Bundan dolayı stresten dolayı sanki gerçekten sağlığınız etkilenmiş. Tansiyon sorunlarıyla fazlasıyla uğraşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Boyun ağrısıyla uğraşmış olabilirsiniz. Kemik ağrılarıyla uğraşmış olabilirsiniz ve bunlarla hala da uğraşacak olacağınız gözüküyor. Yani boyun ağrısı, tansiyon ve kemik ağrılarıyla bugünlerle de uğraşacağınız gözüküyor. Çünkü az bir stresiniz kalmış içinizde, omuzunuzdaki yükler ağır geldiği için de ruhsal olarak bu sorunlar olduğu için de böyle, yani nasıl anlatayım, ruhsal olarak biraz çöküntüde olduğunuz için sanki stresten dolayı da bu şekilde sağlık sorunları yaşayacağınız da gözüküyor arkadaşlar.
Bak burası çok güzel çıkmış. Diyor ki Boğa burcu arkadaşlarım artık bir şeyleri bitirecek, yeni bir şeylere başlayacak. Bunlar içinde ise aşk konuları geçiyor arkadaşlar. Sizlere aşk konularında yeni sayfalar, yeni başlangıçlar olacağı gösteriliyor. Sizler şu an aşk hayatında hayatınızın renkleneceği gözüküyor. Yeni bir aşk gelebilir Boğa burcu arkadaşlarıma ve bu aşk gerçekten ruh eşi gibi gözüküyor sizlerde. Yani gelen aşkla sizler daha mutlu olacaksınız. Sanki o size şans gibi gelecek arkadaşlar. O şekilde gözüküyor. Altta hayırlı haberler geleceğini söylüyor. Bugünlerde güzel haberler, hayırlı haberler alacağınız da gözüktü. Sonra onun yanında kırmızı renk var. Kırmızı renk aşk hayatınızın canlanacağını söylüyor. Normalde diğer anlamda kızgınlıktır ama sizlerde o çarpı konduğu için onu söyleyemiyorum. Ama bir aşkın geleceği, aşk hayatınızın canlanacağı söyleniyor. Ama aşk konularında yan tarafta da şu var. Bir şeyler bitecek, bir şeyler de başlayabilir. Sanki ayrılık yaşadıysanız eğer o yaşadığınız ayrılık tamamen bitiyor. Yani şöyle, bir daha birbirinize döner misiniz? Dönmeyeceksiniz. Aklınızdaki kişi diyelim, örnek veriyorum. Aklınızdaki kişiyle ayrılmışsınızdır. O dönecek mi derseniz döneceği gözükmüyor. Ama yeni bir aşkın hayatınıza çekileceği gözüküyor ve bu yeni gelen aşk sizin ruh eşi olacağınızı gösteriyor. <clears throat> Sonrasında şu tarafa bakmak istiyorum. Şöyle bir elime alayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum daha var. Ameliyatlı konunuz var mı bilmiyorum ama bir ameliyat konusu gözüküyor. Ama tam olarak kendini göstermediği için bir şey diyemiyorum. Ama bir ameliyat konusu falınızda çıkmış. İnşallah kötü bir şey yoktur yani hayatınızda böyle bir şey. Ama bir ameliyat olma konusu gündemde olacağı gözüküyor. Sizler manevi inancınız çok yüksek çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Bugünlerde bir şeyleri hissediyor olabilirsiniz. Yani oradaki işaretlere bakılırsa sanki bugünlerde şunu diyor olabilirsiniz. Ben kendi hayatıma odaklanırsam her şeyin çok güzel olacağını hissediyorum. Bu yüzden benim artık adımlarımı atıp yeni bir hayata başlamam gerekiyor. Ben erteledim bazı şeyleri ama bu saatten sonra ertelemeyeceğim ve hayatımı güzel bir şekilde yön vereceğim dediğiniz gözüküyor. Gerçekten artık sadece kendinize güveneceksiniz, kendi özgüveninizi yükselteceksiniz ve hayallerinize, hedeflerinize doğru koşacağınız da gözüküyor burada. Çünkü artık demişsiniz yani Ben de herkes ederi kadar ve bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok. Sadece kendimi düşüneceğim. Kendi hayatımı elime alacağım demişsiniz. Çünkü dediğim gibi burada da aynı şeyler çıkmış. Sağlık sorunları çok fazlasıyla var arkadaşlar sizlerde. Gerçekten bu stresten dolayı, insanlardan dolayı gerçekten çok yorulduğunuzda gözüküyor. Şöyle bir de tabağa bakalım arkadaşlar. Çok çekmişsiniz ama artık ferahlayacağınız günler geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Neden diye sorarsanız da artık sadece kendi hayatınıza odaklanmışsınız. Artık kendinizden başkasını düşünmediğiniz gözüküyor. Bakın arkadaşlar, tabağımız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Bak burada da aynı şey. Yani sanki boğa burçları sadece tek bir şeye odaklanmış. O da kendi hayatı. Çünkü sağlık sorunlarından fazlasıyla yorulmuşlar. Yani ne ettiysem ben kendimi ettim der gibisiniz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya koyayım. Ben gördüm zaten. Bakın burada hem gri renk çıkmış hem siyah renk çıkmış. Öncesinde bunu anlatayım, sonra güzel renkler çıkmış, onları anlatayım. Gri renk çıkmış, siyah renk. Gri nedir? Kararsızlıktır, ikilem yaşamaktır. Öncesinde sizler her konuda ikilemde kalıyormuşsunuz. Kararsızlıklar içerisinde kalıyormuşsunuz. Ama artık diyorsunuz ki benim için artık ya siyah ya da beyaz. Artık net kararlar alacağınız bir döneme girmiş bulunuyorsunuz. Çünkü bunu kendiniz bir hafta öncesinde hissetmiş olabilirsiniz, konuşmuş olabilirsiniz kendi iç sesinizle. Çünkü artık sadece kendimi düşüneceğim diyorsunuz. Her şeyin net kararlarımı alacağım, yola öyle devam edeceğim. Adım adım yavaş yavaş ilerleyip başarıya ulaşacağım demişsiniz. Ve şöyle bir şey var. Çaprazında ise diyor ki kırmızı, beyaz ve sarı arkadaşlar. Aşk geliyor. Sizlere başarı geliyor ve temiz yeni sayfalar, istediğiniz düzen geliyor sizlere. Çok güzel çıkmış renkleriniz. Öncesinde tamam kararsız, karamsar, depresif ruh halinde olsanız bile şimdi başarıdan başarıya koşacağınız, karanlıktan bir aydınlığa çıkacağınız bir dönem sizi bekliyor. Sizler zaten mücadele edin desem de zaten sizler edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunu kafaya koymuşsunuz olarak gözüküyor. Bak burada gerçekten aslan gibi olacaksınız arkadaşlar. Bir aslan gücünde, yani güç, kuvvet, cesaret sizlerde olacak. Ve gerçekten artık sizlerde bir de şu var işaretlerde. Bugün sizlerin falını işaretlerle baktım zaten.
Diyor ki artık ben içime atmayacağım. Artık karşıdaki insanlara kibar olmaya bırakacağım. Çünkü ben ne kadar iyilik yaparsam yapayım insanlara kötülük buluyorum. Ve insanlar benim kalbimi kırıyorlar. Ben susuyordum. Ama artık şimdi kimseye iyilik yapmayacağım. Eyvallahım olmayacak ve ben artık çat çat konuşacağım diyorsunuz. İçime atmayacağım. Direkt söyleyeceğim artık. Çünkü onlar benim kalbimi kırıyorlar. Ama ben onları incitmek istemediğimden susuyorum. Ama bu saatten sonra farklı bir kişi görecekler demiş olabilirsiniz. Çünkü dedim ya biraz önce fincanınızda herkes ederi kadar dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Sizler öyle aslında güzel kararlar almışsınız ki bakın burada çok güzel hayırlı haberlerin geleceği işaretler var. Her anlamda iş, kariyer, para, aşk konuları her anlamda güzel hayırlı haberlerin geleceğini söylüyor. Ama şu bölümde gördüğüm, küçük bir bölümde gördüğüm diyor ki Boğa burcu arkadaşlarım nedense işle alakalı durumlarda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Ama onlar da geçecek mi? Geçecek. Ama sanki bugünlerde bir 10 gün uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 10 sayısı çıkmış orada. 10 gün işle alakalı gündemleriniz fazlasıyla olabilir. Ve işle alakalı konularda uğraşıyor olabilirsiniz. Ve işle alakalı bir tane beyaz kağıt gözüküyor. O geldikten sonra sanki içinizin rahatlayacağı gözüküyor. Ama kendinize göre uyarlayın arkadaşlar orayı. Sonrasında bak başınıza tacınızı takıyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar o kadar çok sabretmişsiniz, o kadar çok sınanmışsınız ki ama gerçekten mükafatını da alacaksınız. Yani böyle ya yaptığınız iyilikler de çok fazla gözüküyor burada. Onlar da yani ilahi güç tarafından size ödül olarak verileceği gözüküyor. Ah ettiğiniz insanlar var. Onların da başına bir şeylerin geleceği gözüküyor. <clears throat> Sonrasında fazlasıyla sosyalleşeceğiniz de gözüküyor. Ama sanki böyle sosyalleşeceksiniz de hayatınıza fazlasıyla yeni insanların da gireceği gözüküyor. Burada bir ameliyat konusu yine var. Bir ameliyat konusu var arkadaşlar. Orayı ben bir türlü çözemedim. Çünkü ameliyat konusu var, çarpık olmuş. Ne olduğunu tam anlamıyla orayı çözemedim arkadaşlar tabağınızda. Şuraya bir yakından bakmak istiyorum. Arabayla alakalı gündemleriniz var mı bilmiyorum ama sanki arabayla alakalı gündemleriniz olacak ve sanki elinizden birazcık para çıkacağı da gözüküyor. Arabayla alakalı konularda. Ama böyle araba almak gibi değil de araba tamiri gibi bir şeyler yani. Arabanıza harcanacak bir miktar para gibi gözüküyor burada.
Gerçekten böyle sanki sıkıntılı süreçlerin sonuna gelinmiş gibi, bir şeyler bitecek gibi hayatınızda ve yeni şeylerin başlayacağı söyleniyor arkadaşlar. Bir de gördüğüm, köşede gördüğüm iki tane travmanızın olduğu, yani doğumunuzdan bugüne kadar üzerinize yük gibi taşıdığınız iki tane travmanın olduğunu gösteriyor tabağınız bizlere, falınızda. Bu iki tane travma ama bir tanesi daha ağır gibi gelmiş sizlere. Yani ilk yaşanan travma neyse o size daha ağır gibi gelmiş. Diğeri birazcık gene hafif. Ve bu travma sizlerin bugününüzü yaşamanıza engel oluyor arkadaşlar. Yani o içinizdeki o travmayı bir an önce çözmeniz gerekiyor. <clears throat> Hayatınızı, yani bugününü etkilemeye başlamış. Yani sürekli kafanızda. Geçmişle alakalı bağlantılarınız, kötü bağlantılarınızı <clears throat> bir an önce kesmeniz gerekiyor. Yani o kötü bağlardan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu size iyi gelmiyor. Bugünlerde gerçekten kemik ağrılarıyla uğraşacağınız da gözüküyor. Belki bugünlerde sanki kilo verme gibi şeylerle de uğraşabileceğiniz de gözüküyor. Sanki zayıflamak mı istiyorsunuz bilmiyorum ya da sağlıklı bir beslenmeye mi geçmek istiyorsunuz? Ama orada sanki bir sağlıklı beslenme gibi, diyet gibi, spor gibi bir şeylerle uğraşıp zayıflamak gibi düşünceleriniz de var. Bunu da başaracağınız gözüküyor arkadaşlar. Ama yandaki işaretlere bakılırsa bir sağlık sorunundan dolayı sanki bir zayıflama durumu söz konusu olacağı gözüküyor. İşaretlere bakılırsa. Bakın bugüne kadar işleriniz çok yavaş gitmiş olabilir. 3 ay öncesini düşünün arkadaşlar. 3 ay öncesi ne oluyor? Ağustos, Eylül, Ekim. Yani 3 ay öncesinde gerçekten böyle her konuyla, tüm ikili ilişkilerle, sağlık sorunlarıyla fazlasıyla uğraştığınız gözüküyor. Yani 3 ay sanki sizin burnunuzdan gelmiş gibi. Ama diyor ki çok sınandılar, çok sabrettiler, insanlardan çok darbe yediler. Ama artık öyle bir ilahi güç geliyor ki artık mükafatını alacaklar diyor. Ve bu gerçekten size bir ödül gibi olacak arkadaşlar. Ve sizler mutlu olacaksınız. Peş peşe gelen hayırlı haberler, hayırlı kısmetleriniz var. Bunlar çok güzel. İlk başta demiştim ya burada sizlere. Hani sizler bir düzen istiyorsunuz hayatınızda. Dağılmış bir hayatınız var sanki, onu toplamaya çalışıyorsunuz demiştim ya. Şimdi şunu söylüyorum. Gerçekten o düzen size geliyor arkadaşlar. Ama sadece iş konuları, sağlık konularında dikkat etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Şurada bir şey gözüküyor.
Ha, bir de şunu söyleyeceğim. <clears throat> Bugünlerde dengesiz insanlara karşı gardınızı alın. Yani dengesiz insanlar varsa çevrenizde oradan hemen kaçın arkadaşlar. Çünkü birazcık öfkenizi kontrol altına alamayacağınız da gözüküyor. Sanki sizlerin biri gelecek sizin damarınıza basacak da öfkenizi kontrol edemeyeceksiniz ve bir saldırıya geçecek gibi, yani tartışacak gibi, bir çatışma yaşanacak gibi durumlarda olabilir bugünlerde. Çünkü bir kişi gözüküyor ama tarif de edemiyorum. Çünkü işaretle baktığım için böyle sanki bir kişinin sizin damarınıza basıp da orada sizi manipüle edip de yani sinirlerinizle oynayıp sanki bir tartışma durumları da gözüküyor. Birden 10'a kadar sayı tutun arkadaşlar. 1 ve 10 olmasın. Bakın arkadaşlar, burada 5 sayısı çıkmış. 5 sayısı diyor ki 5 sayısı düzeni anlatır, yeni başlangıçları anlatır ve sizler gerçekten düzeninizi kuracaksınız ve yeni başlangıçlarınız çok güzel olacak. Eğer 5 sayısını tuttuysanız da o düzen size kısa yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, oldu mu? Bir de devletle alakalı bir işiniz varsa 2 tane evrak gelecek. O iki kağıtla birlikte sizler o devlet işinde mutlu olacaksınız. Devletle alakalı. Yani bu mahkeme konuları olur ya da bir <clears throat> sınavla alakalı olur. Devlete bağlı bir konuda kağıt gelecek ve gerçekten de mutlu olacağınız gözüküyor. Güzel günlerde sizi bekliyor arkadaşlar. Falınız çok güzel çıktı. Falınızı sonlandırdım bir tanelerim. Bakın Boğa burcu arkadaşlarım, sizler gerçekten dağılmış hayatınızı toplayıp bir düzen arayışı içerisine girmişsiniz. Artık gerçekten karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz. Başarı beraberinde geliyor. Sizin sadece yapmanız gereken dengesiz insanlara uzak durmak, iş konularında hedeflerinize ulaşmak için fazlasıyla çabalamak, mücadele etmek. Sonunda başarı var çünkü. Ama rica ediyorum stresten uzak durun, oldu mu? Çünkü gerçekten orada sağlık sorunları bayağı bir kötü çıkmış. Yani boyun bölgesi, boynunuz, tansiyonunuz ve kemik ağrılarıyla fazlasıyla uğraşacağınızı da söyleyebilirim. Ve biraz depresif, melankolik olabilirsiniz. Ama eğer kendinizi güçlü tutarsanız içsel olarak böyle şeyler yaşamayacak olabilirsiniz. Çünkü oradaki işaretler bunları anlatıyordu. Ne kadar güçlü olursan o kadar bedensel ve zihinsel, ruhsal rahatlayacağın günlerin sana geleceğini ve başarının geleceğini söylüyordu. Haydi bakalım benim canlarım, bir tanelerim. Biliyorsunuz sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yine söylüyorum, sizleri kocaman seviyorum. Sizler benim için değerlisiniz ve yeriniz çok ayrı arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.